Merhaba çocuklar. Bugünkü bölümümüzde hem İngilizce hem Türkçe araç ve gereç isimlerini öğreneceğiz. İşte başlıyoruz. Araba, Car, şemsiye, umbrella, çanta, bag, çizme, boot, çekiç, hammer, mont, winter coat, silgi, eraser, eldiven, glove, kitap, book, pense, pliers, kalem, pencil, bere, blouse, bisiklet, bicycle, helikopter, helicopter, gitar, guitar. İşte bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.